Vay be. Mezun da olduk demek ki. Her ne kadar uzatmalı da olsak mezun sayılırız. Zaman çok çabuk geçiyor, çok. Şu Volkan'la da bayağı da görüşmüyoruz ya. Hayta şu zamana Karaman'a gelip gezmeye beni ziyarete gelecekti.
Bıktım ya artık, beni benden aldın attın, beni sattın, yazıklar olsun. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin, bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın neler çektim, kader seni de kör etsin. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin, bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın neler çektim, kader seni de kör etsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Bayram.
Dostum ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım, oturuyordum öyle evde ya tek başıma. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de ya, ne yapayım, evde oturuyordum, aklıma geldim bir arayayım dedim. Sen hani Karaman'a gelecektin, Karaman'ı gezmeye gelecektin, gezdirecektim seni.
Ya dostum sürekli aklımda da işte iş güç biliyorsun yani.
Duydum ki sevgilinden ayrılmışsın.
Evet ya, öyle bir kötü olay başıma geldi.
Aman önemli değil ya, vardır bunlara bir hayır, takma kafana.
Vardır da yemin ediyorum sabahtan beri bir litre ayran devirdim bana mısın demedi. Bak halen de içiyorum yani.
Dostum bu aralar çok içiyorsun bak, biraz az yüklen kendine.
Ya azaltacağız da işte ne bileyim ya Bayram.
Ne diyeceğim sana?
Ne diyeceksin?
Ya Karaman'a gelsene ya. Bari sözünde dur da şu Karaman'ı gezdireyim sana bir. Kafan dağılır.
Karaman'a mı?
Hı hı.
Hmm. Olabilir aslında.
En geç yarın bekliyorum seni.
Yarın mı?
Hı hı.
Tamam ya, yarın geliyorum. Söz bu sefer lan. Geliyorum.
Az iç biraz, tamam mı? Çok yüklenme kendine.
Tamam tamam.
Hadi dostum görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak sen de. Görüşmek üzere.
Sağ ol, bay bay. İnşallah sözünde duracak, yarın gelecek de. Şöyle bir Karaman'ı gezdireyim de şehir görsün.
Sanki var ya, iyi ki de gelmişsin ya. Vallahi seni çok özlemiştim.
Kanka ben de seni özledim vallahi ya. Ne zamandır görmüyorum.
Senin için var ya şu anda Karaman'a çok güzel bir program hazırladım. Seni direkt böyle tarihin derinliklerine götüreceğim. Karaman Kalesi ile başlarız. Ardından Taşkale, Karadağ, Yılkı Atları derken çok eğleneceksin ya.
Olur kardeşim be. Ama sana bir şey söyleyeceğim ya.
Efendim.
Var ya yakışıklılığından bir şey kaybetmemişsin. Seni Kıvanç Tatlıtuğ sandım vallahi ya.
O senin kendi güzelliğin dostum.
Vallahi otobüsten indim o sandım vallahi ya.
Yok yok dostum, senin kendi güzelliğin.
<laughs> Hadi bakalım ya.
Bekle Karaman, biz geliyoruz.
Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari şıkıdım da mıkıdım şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.
İyi ki beni buraya çağırdın ya. Doğayla tarih resmen iç içe ya. Süper bir yer.
Dur dostum, daha yeni başlıyoruz ya. Ben seni daha çok yerlere götüreceğim.
Nerelere mesela?
Şimdi bir Aktekke'ye gidelim.
Aktekke.
Mevlana'nın annesini ziyaret edelim.
Evet.
Oradan da devam ederiz.
Süper olur ya. Gezelim valla.
Hadi kalk gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari şıkıdım da mıkıdım şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.
Mevlana Hazretleri'nin bir vasiyeti var. Diyor ki beni ziyaret etmeden önce annemi ziyaret edin diye. Biz de burada Karaman'da Mevlana'nın annesini misafir ediyoruz. Mevlana'nın annesi ve birçok yakınlarının türbesi burada. Hadi gel beraber bir dua edelim.
Hadi edelim abi.
Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari şıkıdım da mıkıdım şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.
Bir de deniz olsa var ya, on numara bir şehir olacak burası.
Vallahi denizimiz yok ama dünyanın en büyük denizlerinden bir reisimiz var.
Piri Reis.
Sen Piri Reis'in Karaman olduğunu biliyor muydun?
Vallahi bilmiyorum.
Piri Reis kendi dünya haritasında hatta Karaman'a El Karamani diye bahseder.
Bizim bildiğimiz Piri Reis bu. Denizci.
Bildiğimiz Piri Reis.
Vay be.
Sen şimdi Yunus Emre'nin de Karamanlı olduğunu bilmezsin.
Vallahi bilmiyorum, onu da bilmiyorum.
Allah dostu Yunus Emre Karamanlı.
Vay be, ne kadar çok şey öğreniyorum.
Hadi gel onun türbesine gidelim.
Hadi gidelim.
Vallahi çok zor.
Benim karnım çok acıktı ya.
Gel seni belediyenin aşevine götüreyim de orada yemek yiyelim.
Hadi gidelim.
Kanka bu arabayı nereden buldun lan?
Dostum senin için babamdan çarptım ya.
Vay vay vay, bizi bulmasın.
Ya kırk yılın başı Karaman'a gelmişsin. Senin için bir kıyam olsun diye bir fedakarlık yapayım diyorum ya.
Süper oldu vallahi, süper oldu dostum. Moralim falan her şeyim süper ya.
Kopacağız bugün seninle, merak etme.
Kopalım o zaman ya, müziği de aç.
Kopalım.
Hop.
Çocukluk rüyamda, el ele okul yolunda, aniden başlayan ilk gönül macerasında.
Tamam abi. Vay vay vay. Kanka bura neresi?
Dostum bak burası da Manazan mağaraları. Ta Bizanslardan kalma. Eğer hoşuna gittiyse gel bir gezelim seni.
Hadi gezelim bakalım.
Hadi gel dostum.
Eşeği de kaçırdık.
He lan eşek de gitti altımızdan lan. Yorulduk vallahi.
Gel bir resmini çekeyim.
Hadi bir çek ya. Kanka süper bir poz istiyorum.
Kafam parlıyor.
<laughs> Ne yapalım artık, idare edeceğiz ya. Çek bakayım.
Tamam. Annem kolay gelsin.
Ellerine sağlık, ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor vallahi.
Kendi insanım diye demiyorum. Karaman insan çok misafirperverdir. Selamünaleyküm anne.
Selamünaleyküm dayı. Aleyküm. Vallahi acıktım ya.
Merhaba annem.
Merhaba anne.
Buyurun gelin yemek yiyin.
Vallahi, vallahi çok misafirperversiniz ya.
Sağ ol annem.
Gelelim gelelim.
Sana boşuna demiyorum ya. Karaman insan misafirperverdir diye.
Vallahi eyvallah, sağ olasın.
Size karavanımızın yemeklerini tanıtalım.
Vallahi çok sağ ol teyzem ya. Çok acıkmıştık vallahi.
Buyurun geçin.
Sağ olasın.
Sana diyorum Karaman insan misafirperverdir diye.
Geçelim ya.
Ee, geçin siz de ben geleyim.
Şuraya oturalım.
Annem zahmet verdi, kusura bakma.
Yok yok estağfurullah, hoş geldiniz.
Sağ ol annem bana.
Vallahi süper ya. Bütün arkadaşlarıma tavsiye edeceğim. Teyzem zahmet oluyor sana ya vallahi.
Yok yok.
Annem kusura bakma, yorduk seni.
Yok canım.
Vallahi teyzem sağ ol.
E görüyorsun işte Karaman insanı
Tanrı. <laughs>
Çok
Karaman şehri.
Tanrı misafirisiniz siz.
misafirperverler ya. Sağ ol teyzem ya.
Ellerini
Sağ ol, teşekkür
Gel
dert görmesin annem.
ederiz.
oğlum, gel bak misafirler gel.
İçin çok teşekkürler.
Çok teşekkürler teyzem, sağ olasın.
Elinize sağlık. Zahmet verdik hakkını helal edin. Hadi selametle görüşürüz.
Dostum her şey için teşekkür ederim ya.
Ne demek ya, iyi ki de gelmişsin.
Vallahi var ya, bütün arkadaşlarıma tavsiye edeceğim. Karaman buram buram bir tarih kokuyor resmen. Böyle doğayla iç içe her şey.
Dostum her yer güzeldir ama Karaman ayrı güzeldir. Bu da sana Karaman hatırası.
Dostum.
Karaman koyunu.
<laughs> Dostum utanmazsa canlısını getirseydin ya.
<laughs>
Karaman'ın koyunu ha. <laughs> Tabii ki dostum ya.
Bakar bakar bizi hatırlarsın.
Her şey için teşekkür ederim.
Hadi iyi yolculuklar, kendine iyi bak.
Sağ ol, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet ol.